Ne haber? He, Hüseyin Baba'yı özlediniz mi? Vay vay vay, yapma kuralı. Acıktınız mı? He? Mama mı istiyorsunuz? Hadi gelin bakalım. Gel. Fazla da yemeyin ha. Fazla da yemeyin. Sonra obez olursunuz. Terliğimizi de atalım, manzaramızı meydana çıksın. Boğuşacak bardak olmaz. Çünkü bizim kazanlarımız yüz on yüz yirmi derece arası sıcaklıktadır. Ondan sonra çamaşır suyuna atılır. Ondan sonra ılık.
Eyvallah abi. Eyvallah. Bakalım şöyle balıklara karşı çayımızı sonra satıyor şimdi Fatih Akşam. İki gün. Ufak balıklar bu senenin yavruları mı abi?
Evet.
Nerede var?
Japonlar, ufak olanlar Japondur. Büyükler kuyu balıklarıdır.
Tavşan kanı gibi olsun çay. Bize de ver iki tane. Bak iki tane de oradan içiyorlar.
E, boş kalmayı sevmemişimdir. on yaşından beri çalışmışımdır. Asıl mesleğim berberliktir zaten. İşte boş kalmamak için oğlumuz da üniversite okuyordu. Burasını kiraladık. İşte belli bir yatırımlar yaptık. Pandemi dönemine kadar da iyiydik. İşlerimiz güzeldi. İşte buraya güvenip çocuğumuza ev aldık, evlendirdik. Allah'a şükür. Fakat tabii pandemi süreci herkes etkilediği gibi maalesef bizi de olumsuz etkilemektedir. Görüyorsunuz vakalar düşeceğine hala azmaktadır. E kahvede de insanlar tablo oynayamadıktan sonra, gazete okuyamadıktan sonra, işte iki arkadaşınla çayına bir okey partisi yapamadıktan sonra niye gelsinler? Evlerinde oturuyorlar. Tabii pandemiden de korkuyorlar. Ne yapalım işte geliyoruz, dışarı çıkma özgürlüğü olan insanlar, hani altmış beş yaş üstü olmayanlar falan. İşte adam iki çay içiyor. İşte geliyoruz burada, akvaryum bizim için büyük bir dinlendirici oluyor, moral kaynağı oluyor. Hani farkına varmıyoruz ama siz de buyurun beş dakika seyredin. beş dakika sonra psikolojisinin düzgün olduğunu fark edeceksiniz. Bu balıklar gerçekten insan üzerinde çok etkili oluyorlar. Bayağı bir moral oluyorlar. İşte havuzumuzda öyle bir ışıklı mışıklı bir şeyler yapıyoruz. İşte ne yapalım işte buraya insanlar torunlarını getiriyor, balıklarını gösteriyorken işte iki çay içiyorlar, üç çay içiyorlar. Biz de işte bir ekonomimizi döndürmek için böyle şeyler yapıyoruz. Ee, ben kahvemi seven bir insanım, bu işi severek yapan bir insanım. E, müşterimin böyle İşte duvar seyredeceklerine işte bir güzellik seyretsinler diye düşünmüştüm ilk önce ama işte bu pandemi sürecince de bana faydası oldu. İşte insanlar diyor ya burada bir balık akvaryumlu bir kahve varmış, işte gidelim iki çay içelim. Hem dinleniyorlar hem iki çay içiyorlar veya bir kahve içiyorlar. Bir de teşekkür ediyorlar ve her gelen de etmiştir. Dinlendiklerini fark ediyorlar. Ben de akvaryum yapacağım evime diyenler oluyor. Birkaç arkadaş yaptı zaten, onlara buradan balık hediye ediyorum. Zaten çocuklar dedelerin ellerinden tutuyorlar. Babalar biliyorsunuz çalışmaktan dolayı torunlar da pek ilgilenemiyor. E bizde de burada bir yerlilik kültürü olduğundan dedeler bakar torunlarına. Severiz biz torunu, çocuklarımızdan daha çok severiz hem de. İşte dede dede onu tutuyor elinden, dedelerini buraya getiriyorlar. Burada sulu oynuyorlar. Yani bunları seyrederken benim ne kiram gelmiş, ne borcum var, ne kadar var, nasıl ödeyeceğim falan düşünmüyorum. Bu da bizi tabii bu yaşta e, kalp krizinden koruyor. İşte her türlü şeyden koruyor. Yani onun için insanlara tavsiye ederim. Hiç olmazsa evlerinde ufak bir akvaryum, onları temizlesinler, onlarla ilgilensinler.
Bu yani bir merkez. Yani güzel bir şey oldu. Değişik bir şey oldu. Bizim için de güzel bir vakit geçirme alanı oluyor. Geliyoruz, çayımızı içiyoruz, muhabbetimizi ediyoruz. Yani boş zamanlarımızda işte sıkıldığımız zaman bazı zaman geliyor çocuklarla torunumu alıyorum getiriyorum. O çok seviyor burayı. Balıkları görmeye. Ee, Hüseyin dedesi var, kahveci bizim. Ona geliyoruz. Ondan beraber muhabbet ediyoruz, çay içiyoruz. Vakitlerimizi burada genelde boş zamanlarımızı burada değerlendiriyoruz işte. Balıkların da tabii biraz etkisi oluyor bizi burada. İşte onları burada seyrediyorum. Çayımızı kahvemizi içiyoruz onlara karşı. İşte bunları burada gördükçe huzur buluyoruz yani daha kısacası. İnsan da huzur bulduğu yeri devamlı tercih etmeye çalışıyor.
Hüseyin abim Darıca'da ve kahve kültüründe hep ilklere imzasını atmış bir abimizdir. Darıca'nın en güzel, çayının en güzel, e, keyfinin en güzel olduğu bir kahvedir. Bu arkamızda gördüğümüz işte balıklar, e, sular, inanın biz burada kendi, kendimizi kendi evimizde gibi hissediyoruz. E, ve şöyle bir şey var, İnsanlar da aynıdır, hayvanlar da. İnsanlar rahat ettiği yere gelir. Biz de burada kendi arkadaşlarımıza, biz bize hoş vakit geçiriyoruz. Biz de burada fırsat buldukça, ben mesela cami çıkışında, namazlarım çıkışında torunumu Zeynep'i buraya getiririm. Burada hep devamlı burayı ister. Balıkları gördüğümü çocuk seviniyor. E biz de oturup hoş muhabbet ediyoruz. Biz bizim bizim öyle oyunla oyunla işimiz yok. Biz hasbelkader muhabbet olursa otururuz. Muhabbet olmazsa evimize gideriz. Zaten evimiz de yakın. Onun için burayı e, rahat olduğumuz için, hoşgörülü olduğu için, biz biz olduğumuz için tercih ediyoruz.
Şunlar bak,
Şu ikisi şu. Bunlar sonradan gelmiş.
Evet. Bak o sana doğru gelen de yeni geldi.
Şu.
Evet.
Gel gel.
Bak dedik baksana oğlum bak.